Efendim, Karalama Defteri'nin bugünkü konuğu İsmail Güzelsoy. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk hocam.
Romanlarınızdan söz edeceğiz. Onlardan konuşacağız. Şimdi uzun süre İsveç'te kaldınız.
Uzun değil, 3-3,5 yılı, 3,5 yıla yakın bir zaman.
Epeyce bir şey süre.
Bir dönem. He.
İsveç'te birçok yazarımız var. Oraya gittiler, yazıyorlar. İsveç'e gittim ben de Orhan Pamuk'un Nobel ödülünü kazandığı zamanda.
Ya.
İsveç'te Türk Edebiyatı'nın bir varlığı var mı sizce?
Benim dönemimde hocam çok fazla bir şey yoktu. Genelde çocuk edebiyatı. İsveç'te çocuk edebiyatı o dönemde Türkler arasında bayağı bir, Türk yazarlar arasında bir şeydi. Bir ilgi vardı. Ben daha ziyade İsveç edebiyatıyla ilgilendim o dönem içerisinde. Bir de ben çok alakasız bir yerdeydim. Tecrit bölgesi diyebileceğimiz, yani bizim belki Eskişehir'le falan kıyaslanabilecek bir üniversite şehrindeydim. Umeå diye. Büyük kentlerle ilişkim çok zayıftı. Hani orada üniversite harici etkinlikler, evet, daha ziyade çocuk kitaplarıydı.
Yansıyan çocuk kitapları daha çok.
Ben de biraz o dönem August Strindberg saplantım vardı.
Evet.
Tamamen Strindberg'e odaklı bir çalışma yürüttüm. Bir dönem o işte onun şiirlerini çevirdim falan. Kayboldu gitti, yayınlatmadım tabii o arada. Çok gençtim tabii. Yani nasıl yayınlatılır bu çeviriler? Zevk için yaptığım çevirilerdi. Ha, biraz İsveç edebiyatını anlamaya çalıştığım bir dönemdi. İsveççeyi çözmeye çalıştığım bir dönemdi. Yani orada hani ne oluyor bitiyor, kültürel etkinlikler babında çok fazla şeyim olmadı açıkçası.
Ama Babıali'yi de tanıdınız.
Temas.
Orada çalıştınız epeyce. Babıali'yi de tanıyorsunuz.
Babali tabii yani gazetelerde, dergilerde o dönem yazdım. İşte bir dönem 91'de Abdi İpekçi Öykü Ödülü'nde bir derecem olmuştu. O vesileyle bir şeyler yayınlattım. Öyküler yayınlattım. Daha ziyade gazetelerin eklerinde yazılar yazdım o dönemde. Yani işte 30 yıllık bir hikaye.
Tanıdınız.
Evet.
İlişkileri tanıdınız, gidişat tanıdınız.
Evet, evet. Evet.
Efendim şimdi Gölge Halil Serkan Öz'ün anısına adanmış.
Evet.
Kim?
Bir matematik öğretmeniydi rahmetli.
Biraz işte öğrencileriyle ilişkisi çok düzgündü. Edebiyata çok düşkündü kendisi. Edebi bir liste verirdi. Edebi okuma listesi verirdi. Sonra böyle bir bürokrat tarafından hırpalandı. Ve kalp krizi, evet, kalp, yani bu ne biçim giysi, belki adamın parası yok, işte alamıyor falan.
Çok başa gelen, çok başa gelen bir şeydi.
Neyse işte bir zılgıt bir...
Dış görünüşe kadar bir bürokrat algısı vardı.
Evet, o dış görüşünün işte fazlaca önem atfetmeden dolayı kalp krizi geçirdi. Aramızdan ayrıldı. Beni çok yaralayan bir şeydi o.
Rahmet olsun.
Allah rahmet eylesin.
Işıklar içinde yatsın. Alıntılarınız var bir de. Benim de hocam olan Reşat Ekrem Koçu'dan maymunları itlaf ettikleri, bir de Edgar Allan Poe'dan.
Evet. Hı hı.
Şimdi burada bir cümlenizi alacağım. Oradan bir tahlil yapmak istiyorum. Herkesin gizli bir şarkısı vardır. Ömrünce içinde taşır. Bazen öyle derine gömer ki zamanla kendi unutur onu, ta ki aynı şarkıyla sarhoş olan biriyle rastlaşana kadar biz aynı şarkıyla kederlenmiş, ağlamışız bir zaman. Aslında bu varoluşçu bir bakış bence. Egzistansiyalizme gidiyor. Orada da Man the Modern Age diye bir egzistansiyalist öğretim üyesi bir profesörün bir sözü vardı. İnsanlar yalnızdır ama yalnızlar arasında bir bağ kurulabilir derdi.
Hı. Ve aslında edebiyat, müzik filan bir tür köprüdür. Tam da dediğiniz gibi o bağı oluşturan o bağ.
Celal Sezai derdi ki bana, aramakla bulunmaz meğer ki rastgele.
Tabii yani o işte tam o müzik, edebiyat, şiir, yani estetik yaratım bir anlamda o köprüyü iki yani ne kadar konuşursanız konuşun bir yerde tıkanıp kalacaksınız. Kendinizi tam olarak ifade edemediğinizi hissedeceksiniz. Öyle bir nokta yok mu sizce de hepimizin hayatında? Bir şeyi anlatmaya çalışıyoruz ya anla, ben anlatmayayım da sen anlayıver şunu dediğimiz bir nokta var. Bence orada işte edebiyat, sanat biraz o boş.
Orada yani anlayıver sözünü kullanmayacak ilişkiler güzel.
Evet, evet. Ve işte bize bence kültür, sanat, edebiyat bize o donanımı sağlıyor gibi geliyor bana.
Doğru.
Hani Kafka'nın vardır ya, ben söylemeyeyim, benim söylemediklerimi de anla Esat diye yakarır.
Ahmet Muhip Tıranas rahmet ne diyordu? Söylenmiş şiirin güzelliğidir. Aşka dair şiir odur.
Evet.
Söylenmemiş güzellikler de vardır.
İyi bir sanat yapıtı bence söylemediklerini de kastedebilme yeteneği olmalı.
O alt anlam başka bir şey yani.
Evet.
O da işte okurun değil mi? Yazarın aslında okurdan beklediği bu değil mi Güzelsoy?
İşte
O her çeşit katmanlar var kitapta. Her katmanı bir okur anlıyor.
evet, işte bu tehlikeli de bir şey aslında.
Çok.
Çünkü öyle bir okur hayal ederek bunu yapacak bir okur hayal ederseniz belli bir zaman sonra kendi sözünüzü bu anlamda estetik bir sansürden geçirmeye başlayabilirsiniz. Yani en üstteki kat,
Var. Değil mi? Öyle yazarlar da var.
yani o bütün katmanlarıyla birlikte tasarlamak gerekiyor. Bizim siz edebiyatın bir anlamda nasıl söyleyeyim rasathanesindesiniz. Bir sürü işte yazar geldi geçti. Siz izliyorsunuz, görüyorsunuz. Şeyi hatırlarsınız, bizim yani 70'li yıllardan sonra bir furya çıktı ortaya. Bir şeyi ne kadar karmaşık anlatırsan o kadar derin bir insansın diye.
Ne yazık ki bunu söyleyenleri gördüm.
<laughs>
Ya çok yalın oldu.
İşte
Bu da şeyden ama Güzelsoy karıştırıyor. Biz daima yalınlıkla basitliği karıştırıyoruz.
evet. Şimdi öyle bir noktaya gelindi ki eğer bir şey basitse, yalınsa harcalemdir. Eğer bir şey derinse sıkıcıdır. Böyle bir formül oluştu. Şimdi <laughs> bizim,
Evet. Hele incelemelerde çok başımıza geldi bu. Bir arkadaşımızın biraz asla bir incelemesini okumuştum. Bir sayfada 32 tane dipnotu var.
işte bunu söylemeye çalışıyorum. Yani bizi, bu işte bizim edebiyat zevkimizi biraz nasıl söyleyeyim, gardımızı düşüren bir şey değil mi? O edebiyat zevk alanıdır. Daha doğrusu ben geçen de Cem'e söylemiştim. Edebiyat zevk aracı değil, zevkin ta kendisidir. Yani bir köprü değildir. Araçsallaştırmamak gerekiyor ve biz bunu tehlikeye atmış olduk böylelikle.
Şüphesiz, şüphesiz. Tabii sizde Doğu da var, Batı da var. Doğu'nun bilgeliği, Batı'nın büyülü gerçekçiliği, öyle söyleyelim. İkisinin bir sizde sentezi var. O sentezi gayet dengeli yapıyorsunuz.
Teşekkür ederim hocam. Siz daha iyi takdir edersiniz. Ben
Mitoloji de var çünkü ama söylence de var. Yani o çok önemli. Çünkü insanın yaratılışında olan unsurlar bunlar bence. Rüya da önemli. Rüya sizin için önemli.
şimdi hocam çok benim yaklaşımım, yani bir edebiyatçının dışlayıcı olması Yani dünyayı ayıklayıp, kültürleri ayıklayıp ben bunu seçtim, bunun üzerine gideceğim demesi kadar riskli bir durum yok.
Çok.
Bir o kapı sizi bir yerde yani bir çıkmaza sokabilir.
Çok, çok, çok.
Yani doğu üzerinden gideceğim gibi bir şey koyarsanız kendinize, deli gömleği bu. Belli bir noktadan sonra bu doğunun o size vereceği...
Edebiyat hayatın bir yansıması olduğu gibi hayatta her şey var.
Evet, tam da o. Ya bu yüzden çok kültürlü, çok o zenginliğin tamamını niye biz hani bir yere şey koyalım, o gölgede bırakalım ki oradaki zenginliği niye kullanmayalım? Aztek medeniyetinde varsa o oradan alacağım yani.
Var tabii.
Çin'de varsa Çin'den alacağım hani.
Rüya da önemli ama.
Hı?
Rüyalar da önemli.
Tabii. Bir edebiyatçı için rüya ve müthiş bir alandır. Yani
Sizi okurken şeyi hatırladım, bir divan şairi. Hab-ı gaflette geçen ömrümü rüya gördüm. Çok güzel bir şey. Rüyalar. Tabii başka bir yönü de var. Okurun sizi benimsemesi ve okurunuzun özelliği ve çok okurunuz olması özelliği de bunların içinde bir şey gibi, bir kıssa gibi, bir efsane gibi de bir yan var sizde.
hocam şöyle bir şey var. Ben ortaokuldayken bir hocamız bize, edebiyat hocamız bir Oscar Wilde masalı anlatmıştı bize.
Benim?
Oscar Wilde'dan bir masal anlatmıştı.
Evet. Ay.
Ben o zaman çok etkilenmiştim. Çok etkilendim ondan. Sonra Oscar Wilde okudum ve şöyle bir şey düşündüm. Ya masallar bir yazar, koca bir yazar oğlu için yazmış. Oturmuş, sonradan öğrendim ama oturmuş masal yazmış. Yeniden masal yazılamaz mı? Neden biz bir yerde, tarihin bir yerinde, değil mi? Edebiyat tarihinin bir yerinde masalı kendimize yasakladık. Enteresan, Grimm kardeşler, işte Oscar Wilde falan, işte bu insanlar basit işlerle mi uğraşıyorlardı? Yani biz hani şehit gibi bir algıyla mı hareket ediyoruz? Basit, çok basit gelir kulağa. Halbuki masallar bir insanın gerçek hayatla, sevgiyle, dostlukla, duygularla kurduğu ilk ilişkidir. Masal, yani onu bu da...
Evet, evet. Masallar için gerçi düşünceniz var. Sonra o sırama gelecek.
Yani siz hani şey dediniz ya, ben bu yüzden masalları ve rüyaları bu tür, yani bizim gündelik hayatta çok böyle hani odak noktamızda olmayan şeyleri çok önemsiyorum.
Şimdi şüphesiz.
Çünkü keyif veren, bize keyif veren şeyler genelde...
İyi yazarlarda var. Aylak Adam'ın başında Baki'den bir dizi alır Yusuf Atılgan.
Ha, evet.
Mufassal kıssa başlarsın, garip efsane söylersin.
Evet.
O her zaman En gerçekliğin içinde de efsane vardır aslında.
Doğru.
İyi bir okur bunu bilir.
Doğru.
Şimdi şey var tabii. Burada aslında tutku var. İşte efsane dediğim, bilgelik dediğim, Batı'nın başka bir mesel işine de geleceğiz. Ne diyorsunuz? Biz gökten yere de baktık, yerden göğe de. Yani bakışın farklılığı sayesinde mi gerçeğe ulaşır insan aslında?
Ya şöyle bir şey var. Bizim bence biraz kendimizden çıkmamız gerekiyor. Mesela şöyle bir şey söyleyeceğim hocam. Bilgiye ulaşmak artık çok kolay. Hatırlarsınız 70'li yıllarda çok basit bir ayrıntı öğrenmek istediğiniz zaman giderdiniz günlerce kütüphanede, değil mi? Ne kadar uğraşırdık falan. Şimdi benim sorguladığım...
Hem nasıl ben kitap fuarlarla giderdim, kilolarca katalog getirirdim. Sonradan bir tane CD-ROM bitirdi işi.
Tabii tabii. Şimdi bu kadar bilginin yoğun olduğu bir dönemde peki bilgilik ne alemde? Yani bu bilgiler bize bilgeliğin kapısını aralıyor mu? Ben çok olumlu...
Bir özümseme meselesi var.
Şimdi işte orada hem yerden göğe, gökten yere bakmak derken biraz bunu ima etmeye çalıştım. Yani biz bir tek bakışla yetinirsek o bilgeliğin kapısına ulaşamayız gibi geliyor bana.
Bu farklılığı gösteriyor.
Yani aynı şeyin yani bir herhangi bir şeyi incelerken, bir şey üzerine kafa yorarken bu kafa yorma sürecimizin üzerine de kafa yorabildiğimiz zaman bir yere varıyoruz. Bence kıyıya çıkıyoruz. Sadece bir şeye üzerine kafa yorduğumuz zaman o şeyin bilgisine ulaşırız. Ama o bilgiye nasıl ulaştığımız üzerine de kafa yorarsak o zaman bilgiye değil bilgeliğe ulaşabiliriz gibi geliyor bana. Yani orada en azından bunu söylemeye çalıştım.
Şüphesiz, şüphesiz. Özümsemek ve inceltmek.
Evet.
Yani bir edebi, kimyevi bir uğraş, işlem gerekiyor bunun.
Evet.
Şimdi hoşuma giden kitaplardan biri de tabii Değil Efendi'nin Renk ve Korku Meseleleri var. İşte orada meddahlar bilgedir aslında. Ben bunu okurken birdenbire Shakespeare'e atladım. Shakespeare'in adamlarını, dal kavuklarını, saraydaki de dal kavukları, meddahları. Ne diyorsun?
Hocam şöyle bir şey var.
Hiçbirimiz, yani bugün işte edebiyatla iştigal eden insanlar, romancılar falan falan, hiçbirimiz meddahlarla yarışamayız.
Evet.
Şimdi adam diyor ki, geliyordum diyor, Sururi'yi bilirsiniz, kayıtlarını bulmaya çalıştım. En son Bursa'da bir yerdeydi, ulaşamadım kayıtlarına. Plak, taş plak kayıtları varmış Sururi'nin. Şimdi diyor ki adamlar, geliyorduk diyor, bir topluluğun karşısına oturuyoruz. Bir aşk hikayesi anlatacağız. Eğer diyor gamgin bir topluluksa biz onu diyor neşeli bir sonla final yapıyorduk diyor. Eğer keyifli insanlarsa biraz diyor hafiften biraz... Şimdi bakın, dinleyici grubunu izliyor, onların ruh haline göre hikayeyi oracıkta değiştiriyor.
Çok doğru bir yöntemdir. Şimdi hepimiz konuşmalar yapıyoruz. Ben de bir salonda konuşmaya gittiğimde Orhan Veli simge ise üniversite öğrencilerine ve hocalarına Orhan Veli konuşmam başkadır. Sıradan herhangi bir yerde Orhan Veli'nin birkaç şiirini okumuş varsa anlatışım başkadır dediğiniz yılların tecrübesinde ben de salona girdiğimde bir tarama yapıyorum.
Tabii.
O taramada salonun düzeyini anlıyorum.
Hı hı.
Meddahlık bu işte.
İşte tabii tam olarak bunu söylemeye çalışıyorum.
Ben de çok meddah okuduğum için.
Bir bu yönü var. Bir de şöyle bir şey var. Bak, anlattığı hikayeyi düşünün. Binlerce kez anlatılıyor. Kuşaktan kuşağa anlatılıyor. Ne oluyor? En rafine hale geliyor. Şimdi biz öğrencilerimle mitoloji çalışıyoruz. Şeye dikkat çekmeye çalışıyorum. Ya bu söylence mesela Prometheus'un 760 yılında yazıldığı versiyonda Prometheus olumsuz bir karakterdir. Bu 300 yıl sonra yeniden kaleme alınır. Bakın bütün hikaye aynıdır ama Prometheus olumlu bir karaktere dönüşmüştür. Çünkü tarihsel olarak o ihtiyaçla birlikte evrim geçirmiş hikaye.
Tabii geçiriyor ve dil değişiyor.
Tabii.
Şimdi Dümbüllü'yü çok seyrederim ben, seyrettim. Konuştuğumda aslında Karagöz Hacivat meselesi de var bizde.
Hı hı, hı.
Yani hep Karagöz falan şeysi. Onlar da hayatın gerçeği, alaycılığı şeysi. Nasrettin Hocası da tabii ama meddah öyle bir şey ki bunları söylüyor. Pişekar Tevfik vardı.
Hı.
Tevfik İnce, o da eski İstanbullu gelir. Efendim der ki orada bir yerden çok şükür ihtiyaç içindeydi ama havale gelmişler. Aha geçmiş olsun der Dümbüllü.
Niye? Havale genellikle doğumdan sonra gelirler. Yok efendim postadan havale gelmişler. O şey üzerine, dil üzerine şey yapar. Tabii meddahın önemlisi de çok var. Şüphesiz işte Batı'nın Shakespeare'i ise bizim de meddahımız tabii dal kavukları.
Tabii tabii. Ama o daha organik, bir de dinleyici kitleyle bütünleşmiş. O, yani o geleneğin ortadan kalkmış olması, yani sözlü edebiyatın son kalesi fıkralardı. Artık onlar da ortadan kalktı gibi geliyor bana. Günümüzde artık şey malzemesi, talk show malzemesine dönüştü.
Evet ama değil efendi dersini veriyor.
Ve eridi gitti. Eyvallah.
Şimdi bunların ne kadarı doğru diye sordun. Ne kadarına inandıysan Beyzade. Beyzade. Beyzade kulu benim ailemde çok kullanırlar. Bana da Beyzade derler. İltifat olsun. Evet. Meddah için gerçekten onun için ben mesel de aslında bir bence tür, edebiyat türü mesel.
Tabii. Ya
Ve içerdiği göndermeler sayesinde.
zaten yapı çözüm zaviyesinden baktığınız zaman ki biz bunu yapıyoruz öğrencilerimle. Ya bizim bugün bir kurgu eserinde görmeyi arzuladığımız her şey var. Fazlası var, azı yok. Çünkü dediğim gibi incelmiştir. Defalarca anlatılarak, farklı ihtiyaçları cevaplayacak şekle sokularak bunlar, bu söylenceler zaman içerisinde kusursuza yakın bir form almıştır. Herkesi bir şekilde ilgilendirebilecek nüveleri içine alıp zenginleştirmiş ve nasıl söylemek gerekiyor? Bir anlamda hiç kimseye ya beni ilgilendirmiyor dedirtebilecek bir şey bırakmamış geriye. Bu incelmişliktir. Bir anlatının varabileceği şey, sizi ilgilendirmeyen, sizi ilgilendirmediğini düşündüğünüz bir şeyi bile keyifle dinleyebiliyorsanız o eserde bir şey vardır.
Tabii.
Şimdi bu meddah söylenceleri, meselelerin temel özelliği de budur. Sizi hiç ilgilendirmediğini varsaydığınız bir konuyu dinlediğiniz zaman hiçbir zaman pişman olmazsınız. Zaman kaybı olarak değerlendirmezsiniz. Bu önemli bir kazanımdır.
Şüphesiz. Efendim şimdi program birlikte yaptığımız arkadaşımız Murat Yeşilyurt'un sizin için hazırladığı sorular var. Şimdi sıra oraya geldi. Bunlardan biri, bu kitapta eski İstanbul var. Eski İstanbul'un insanları da diyoruz, kıpırdanıyoruz. O var. Şimdi bir cümle, masal dediniz de Taramalardan Murat Yeşilyurt'un çıkardığı masal dinlemek mutlu çocukların değil, yatağında üşüyen gariban çırakların ihtiyacıdır. Bu gariban çıraklarız biz ve neler alabilmek için masala ihtiyacımız var diyorsunuz.
Aynı şeyi biraz daha farklı bir zaviyeden bakalım. Bir yetişkin insanların kurgu eserine ihtiyaç duyacak olanları hangileridir? Yani işte böyle hedonik bir hayat yaşayan, hiçbir sıkıntısı olmayan biri, ne bileyim işte basit Kral Lear'i okuyup ondan haz alabilir mi? Ya da ondan alacağı haz ile gerçekten hayatı kafaya takan, sürekli düşünen, bir hesaplaşma içinde olan ve acıyı tanıyan birinin Kral Lear'i okuyup anlayacağı şey aynı olur mu?
Hayır.
Yani orada işte masala kimin ihtiyacı olduğu üzerine kafa yorarken biz hep şöyle düşünüyoruz. Ya işte okumak için, iyi bir roman okumak için keyfimizin yerinde olması gerekiyor. Tam tersine. Keyifsiz olmamız gerekiyor. Çünkü bize keyif verecek kaynak o zaten.
Aslında tabii başka bir şey de gelir. Romanlarınız için incelemeler yapıyorsunuz. Değil mi? Söylüyorsunuz da. Mahya teknolojisini inceliyorsunuz.
Evet, çok uğraştım. Yani o dönemin mahya teknolojisiyle, yani şimdi kullanılan mahya sadece onun bir karikatürü.
Tabii tabii tabii.
Yani çok uyduruk.
Zaten adamla maymun orada şey yapıyor. Onları da okurlara bırakıyoruz artık bunları. Mahya nereden çıktı, ne yapıldı diye. Efendim şimdi sizin için Murat Yeşilyurt'un tanıdıklarından zamanımız doldu, yazıyı bitireyim. Ben yazan herkesi seviyorum, okuyanları da bir cümleniz.
Hı.
İkincisi, konuşmanızı bitirme cümlesi yapalım bunu artık da. Edebiyatın her şeyden önce eğlenceli olması gerektiğine inanıyorum. Okur da eğlenmeli. Tabii bu eğlenme aslında gerçekten de geniş, kapsamlı düşünmek lazım. Yani biz eğlenceyi sadece havaiyat diye şey yapmıyoruz. Eğlence başka bir şey burada.
Az önce konuştuğumuz mesele vardı ya, yani derin bir şeyse çok sıkıcıdır gibi bir algı üzerinden biz birçok eserden uzak durmak zorunda kaldık uzunca yıllar. Buna karşı söylediğim bir şey o. Hayır, bir şey derinse eğlencelidir.
Tabii.
Sadece biraz daha azıcık sabırla, belki biraz nasıl söyleyeyim, Zaman vermek gerekiyor.
Ben birçok kimsenin gençlikte okuduklarını tekrar belli yaşta okumalarını istiyorum, tavsiye ediyorum.
Evet. Evet. Çünkü bir de hatta ben şöyle de söyleyebilirim hocam. Bazı kitapları ben 10 yılda bir okuyorum.
Şüphesiz.
Yaklaşık. Yani işte Suç ve Ceza bunlardan biridir. Ve inanın bana her 10 yılda bir o kitap başka bir şeye dönüştü.
Geçen gün Suç ve Ceza dediniz. Onunla katarak bitiririz konuşmayı. Suç ve Ceza Raskolnikov tipi üzerine Ankara'daki Bilim Üniversitesi uluslararası değerlendirme yaptı. Ben de orada konuştum. Şimdi ona da gönderme yapmış olduk. Efendim, geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim hocam. Sağ olun.
Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim.
Efendim sevgili seyircilerimiz, bu haftaki konuğumuz İsmail Güzelsoy'du. Gelecek hafta bir başka konukla gene karşınızda olmayı umuyorum. Sağ olun, var olun.